Merhaba arkadaşlar, ben öğretim görevlisi Doktor Bilge Tunçkol. Ormancılık ve Orman Ürünleri programında öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Bölümümüzün temel amacı orman kaynaklarının sürdürülebilir yönetimi, korunması ve işletilmesi noktalarında alanında uzman, donanımlı, bilgi sahibi, doğayı seven mezunlar yetiştirmektir. Eğitim öğretim faaliyetlerimiz teorik ve uygulamalı kısımlardan oluşmaktadır. Uygulamalı eğitimlerimizin yapılmasında özellikle ilçemiz sınırları içerisinde bulunan Küre Dağları Milli Parkı'nda bu eğitimlerimizi yapmaktayız. Teorik eğitimlerimiz ise Ulus Meslek Yüksekokulu'muz içerisinde bulunan sınıflarımızda devam etmektedir. Ülkemizde ilk defa Orman Genel Müdürlüğü ile yapmış olduğumuz protokol ile 3+1 eğitim sistemine geçmiş olan tek meslek yüksekokulu Ormancılık ve Orman Ürünleri programıyız. Şunu gururla söylemek isterim ki bölümümüzden bu zamana değin 273 öğrencimiz mezun olmuştur. Bu mezun öğrencilerimizden 170'i kamu sektöründe iş bulmuş. Özellikle Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı orman muhafaza memuru olarak çalışan öğrencilerimiz bu 170 öğrencimizin çoğunluğunu oluşturmaktadırlar. Sizler de Ormancılık ve Orman Ürünleri programımızdan mezun olduktan sonra Orman Genel Müdürlüğümüze bağlı Orman İşletme Müdürlüklerinde Orman Muhafaza Memuru olarak görev alabileceksiniz. Siz değerli öğrencilerimizi aramızda görmek, iyi bir eğitim süreci sonrasında iş hayatına kazandırmak bizim en büyük arzumuzdur. Doğa ile iç içe bir eğitim için hepinizi Ulus Meslek Yüksekokulu Ormancılık ve Orman Ürünleri programına bekliyoruz.